Değerli Karapınarlılar, kıymetli dostlar. Geleneksel hale getirdiğimiz, özlemle beklenen o gün geldi çattı. 24 Ağustos Pazar günü, Karapınar Köy Meydanı'nda 11. Geleneksel Pilav Şenliğimizde sizlerle buluşuyoruz. Gündüz, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak, yarışmalarla, çekilişlerle, pilavımızla, muhabbetimizle devam edecek. Çuval yarışı, yoğurt yarışı, ağaç yarışması ve daha niceleriyle hep birlikte eğleneceğiz. Ayrıca gün boyunca programın sunuculuğunu değerli hemşehrimiz Volkan Taşkıran üstlenecek. Akşam ise sahnede usta sanatçılarımız var, Ramazan Çelik, Baha Güneş ve Evrim Can bizlerle olacak.
Şenliğimizde bu yıl köylülerimizi, halkımızı geriye dönük, geçmişe dönük, çocukluklarını yaşayacağı, özlemini duyduğu ödüllü yarışmalar yapacağız. Bunlarda ne var? İşte ödüllü yumurta yarışı yapacağız. Elma yarışı, yoğurt yeme yarışı yapacağız. Çuval yarışı yapacağız. Haricinde yine ikincisini düzenleyeceğimiz ağalık yarışmasını tekraren yapacağız. Yine akşam bir konser vererek insanlarımızın eğlenmesini, köyümüze yılda bir günde olsa insanlarımızı bir araya toplamak, kaynaşmalarını sağlamak, birliği, beraberliği sağlamak adına köyümüzün bu arada tanıtımına katkı sağlamak açısından pilav şenliğini yapacağız. Ve yurt içi veya yurt dışından gelecek kardeşlerimizi bu yıl yapacağımız pilav şenliğimize mutlaka bekliyorum. Katılım sağlamanızı bekliyorum.
Merhabalar değerli dostlar. Ben Türkiye yöneten adam Ramazan Çelik. Allah nasip eder ise 24 Ağustos Pazar akşamı Zonguldak Karapınar'da 11. Pilav Şenliği'nde sahnede olacağım. Çok değerli sanatçı dostlar ile birlikte. Siz Karapınar'ın ve Zonguldak'ın çok değerli güzel insanlarını bu mükemmel eğlenceye bekliyorum. Çıkın çıkın gelin. Ayrıca değerli dernek başkanı ve yönetimine bu güzel şölen için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Her şey siz güzel insanlar için saygılarımla.
Seviyoruz biz onu. Buradan böyle çıkınca Gerede de alırım sonu. Buradan böyle çıkınca Bolu'da da alırım sonu. Hele yandan, hele yandan, sağdan soldan hele. Vay başım vay.
Hey hey. Zonguldak'tan gelirken yare rastladım yare. Zonguldak'tan gelirken yare rastladım yare. Ocakçılar geliyor, ne diyorsun sen burada? Kömürcüler geliyor, ne diyorsun sen burada?
Evet, ben Baha Güneş. Ben de Karapınar Pilav Şenliği'nde sahne alacağım. Bütün Karapınarlara sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum efendim. Çıkın çıkın gelin efendim, çıkın çıkın gelin.
Devrektir, simidimiz gevrektir.
Şu devreyin oğlanı, şu devreyin oğlanı aldı benim aklımı, aldı benim aklımı.
Evet efendim, ben Evrimcan. Zonguldak Karapınar Köyü Pilav Şenliği'ne ben de davetliyim. Ben de sahne alacağım. Güzel bir gün, güzel bir gece olması dileğiyle sizlerle birlikte olacağız. Çıkın çıkın gelin. Hepinize saygılar, sevgiler, hürmetlerimi gönderiyorum. Hayırlı akşamlar.
Çok tatlıdır dilleri, çok tatlıdır dilleri.
Karapınar ruhunu hep birlikte yaşamak için gencinden yaşlısına herkesi bekliyoruz. 24 Ağustos'ta yeriniz belli, adres Karapınar Köy Meydanı. Unutmayın, biz birlikte güçlüyüz, Karapınar'da biriz.